Altın fiyatlarında yaşanan hızlı yükselişle yatırımcıların yeniden gözdesi haline gelen Cumhuriyet altını bu yıl yüzüncü yaşını kutluyor. Cumhuriyet'in ilanından sonra ilk altın sikke basımı bin dokuz yüz yirmi beş yılının Ekim ayında gerçekleştirildi. O dönem Topkapı Sarayı'nın avlusunda bulunan Darphane'de basılan ilk altın sikke için düzenlenen törene dönemin maliye vekili, milletvekilleriyle askeri ve mülki erkan katıldı. Basılan beş liralık ilk altın sikke dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'e sunuldu. Atatürk kabartmalı ilk altın sikkeler ise bin dokuz yüz kırk dört yılında basıldı. Cumhuriyet altınları bugünkü standardına bin dokuz yüz elli bir yılında kavuştu. Aradan geçen yüz yılda üretimi aralıksız süren Cumhuriyet altınları beşlik, iki virgül beşlik, birlik, yarım ve çeyrek olmak üzere farklı ebatlarda basılmaya devam ediyor. Genellikle yatırım amaçlı tercih edilen Cumhuriyet altınları zaman zaman takı olarak da kullanılabiliyor. Ekonomik koşulların dalgalandığı son dönemde altına olan ilgi artarken yüz yıllık geçmişe sahip Cumhuriyet altını hem geleneksel bir yatırım aracı hem de kültürel bir değer olarak önemini koruyor.